Yürü. Elo'yu takip et. Gel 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 gel. Gel sağ tepe. Bekle şunları. Oğlum ben vermiyorum komuttan vazgeçtim.
Nasıl siktim üstünde ne var lan, neyimle dalga geçiyor lan, yarrağımı kafası sana ne lan, kafam dağıtmış oldu tamam mı? Amına koyayım.
Şey de çıkabilir yani.
Sağdan geç, sağdan
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Basın oğlum tozlar, bana mı soruyorsunuz?
Giriyorum.
Seyahat.
Giriyorum.
Gir.
Giriyorum.
İnşallah adam düşmez inşallah.
Oğlum bu kuleler
Ya sizin ben.
Amını sikem, bir şey çıkmadı yarrağına sokan. Bu nasıl iş?
Bas bas koş, koş,
Girme, durmadan giriyorum.
Bence soldan girelim.
Koş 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 koş.
Kemal soldan gir.
Koş yürü koş. Soldan yetişmez aga, bu ego sokamaz bunu. Tamam sol.
Amına bile korum oğlum, gel sen gel gel.
Tamam so sağ, sağ yürü. Tamam sağdan. Ego bekle üç, bekle iki, gir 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 gir. Gir soluna gir. dört dört kule üç iki bir. Soluna bas.
Onu verdim.
Beyler farkında mısınız? Çıplak tona soktum sizi, yat yere. Yat yere çıplak sokuyorum.
Kemal ne yaptın?
Çıplak sokuyorum, yat yere. Restore
Abi Kemal Reis online ya.
Pot bas pot bas pot bas. Ananı sikeyim yat yere. Beyler farkında.